Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 çekeceğiz. Vlog'da belki demiştim. Şu anda vlog kimle çekmiştim biliyor hatırlarsanız. Alp diye bir arkadaşım vardı. Şu anda o da yanımda, video çekiyoruz. Alp kamerayı ayarlıyorum, çekil Alp. Alp! Tamamdır. En son neredeymişiz? Michael'laymışız. Benim arabam vardı burada. Nereye gitti şimdi? Ay arabam gitti ya. Abi benim çok güzel bir arabam vardı Alp, senden de güzeldi. Tekrar yapacağım o arabayı. Bir dakika dur. Ne yapıyorsunuz lan? Bana ateş ettirmeyin bak. Hemen garajıma gitmem lazım. Aa! Abi çekil çekil diyorum, çekil. Memati. This is out in the Memati. This is a Memati.
Me. Senin araba sürüşünü.
Ya benim arabam sürüyor.
Bakın arkadaşlar, ben küfürbaz değilim, bu küfürbazların kralı. Gerçekten.
Efecan ne seviyor? Hani hep konuşma tarzı neyle ilgili?
Merhaba arkadaşlar. Hayvan.
Bir dakika dur oğlum, şu arabayı yapacağım. Bir dakika dur dur.
Artık şu polisleri peşinden götür ya.
Götüreyim. Kış kış. <laughs> Kış kış. Biraz bağırarak konuşmaya kameraya. Salak. Oo, bu araba güzel. Hangi arabadan? Bak şu arabayı yapmak istiyorum.
Hırsım var
Bak şu araba çok güzel. Nerede şu araba, dur. Şu arabayı yapacağım, dur tamir edeceğim.
Çak.
Ben kendim arabayı yapıyorum, sonra sen de bir tane araba. <laughs> İlk baş ben yapayım, sonra da sen kendine bir araba yap, olur mu Alp? Kendimize araba tasarlayalım, tamam mı Öküz Bey?
Tamam. Öküz hayvan.
Çok pis.
İstanbul'da çekiliyormuş.
Ne? Evet. Nereden biliyorsun?
Şimdi öğrendim.
Nereden? Nereden? Kim dedi?
Şey, ne dedi? Okulların yanında da.
He?
Okullarının yandığı bölümü
Ya hadi ya açıl.
Ya peşinde polis varken olmuyor.
Ya siktir. O zaman <laughs> falan.
Hayvan. Oh.
Sen de bana vuruyorsun ama. Yüzüm, ağzım, burnum tükürük oldu.
Oh. Altıya gidiyor, ben üçe gidiyorum. Ona kaç kere vurdum. O acaba desin. Tokatları yedirdim.
Gel şimdi ilk baş ben araba yapıyorum, tamam mı? Sonra sen yapacaksın.
Böyle.
İlk sen mi yapacaksın?
Sonra sudu.
İlk sen mi yapacaksın, ben mi yapayım? Sen mi?
Sen.
Tamam. O zaman çekil kameradan.
Bir balık.
Sonra sen yapacaksın ama anlaşalım bak. Alp anlaştık mı? Sonra sen yapacaksın.
Anlaştık. Merhaba. Ben Kaptan Price olarak.
Yalnız bölümü sikme lütfen, çekil şunu.
Bölüm senin ağzına.
Cab here as soon as possible.
Dut yaparım.
Stay where you are. I got a driver right around the corner. Okay.
<laughs> Benim kaptan.
Ya Alp. Tarski, Tarski, Tarski falan. Tarski.
Annem de bir sandalye.
Aa Tarski. Tarski dur. Tarski dur. Tarski dur. Tarski dur.
So where do you want to go?
Iy böyle tip mi olur lan?
West Vinewood. All right, let's hit the road.
Şimdi arabamı alacağım. Bir güzel yapacağım. Sonra yorum atın ama hangi araba daha güzel diye karar verelim. Bak.
Ben senin ağzına da
Alp ağzına sıçarım ağzına.
Ben de senin aynısını sana yaparım.
Salak.
He salak kefum. Annem duydu.
Ama. <laughs> Yalnız dışarı çıkacağız sonra.
Hayır.
Yıllar sonra mı?
Hayır.
Yıllar sonra.
Hayır. Bir trilyon gün sonra. Şimdi like hard hard hard.
Şimdi kendime bir araba yaparım. Senin kıçına girer o araba.
Yani ben bir araba yaparım. Onu paketleyip rokete koyarım senin kıçına şu roketleri.
Oh, man, motherfucker, this is auto man,
Hadi şeyi aç. Ya smoke bitiyor. Smoke dog yok ya.
İyi sürdüm ama arabayı ha. Hiç çarpmadan.
What's wrong with her now?
Arabayı hiç çarpmadım ama. Güzel. Ya
New brakes installed.
Do. Ya ben de böyle yapacaktım. Niye bu çocuk benim fikirlerimi çalıyor?
Now that's gonna be a smooth ride.
güzel bir şey oluyor ama.
Ben de bu renkten yapacaktım. Sen çaldın her şeyi.
Hadi hadi hadi. Hiçbir şey yapmadım ben valla ben. Arabam zaten böyle yapmayı planlıyorum. Demek ki ikimiz de aynı şeyi düşünmüşüz. Aynı renk yapmak yok yalnız. İlk sırayı bana vermeseydin sen bilirsin. Oh bitch, get out of the way bitch, get out of the way.
Kanki duman yaptırmadım.
Yaptırsan o zaman. Ben yaptırmak istemiyorum. O araba yakıyor ama. Bir de ben arabayı kullanmayı çok iyi bildiğim için.
Hani ben nerede yapacağım şimdi?
Şimdi sen kullan arabayı, ben sonra seninkini de ben kullanırım. Ondan sonra arabayı test ederiz. Kullan benimkini. Garaja kadar kullan ama çarpma.
Bile bile zorlandım. Nere? Garaj nerede?
Dur dön yana.
Devam et. Şuna bas. Tamam. Şimdi araba seçeceksin kendine.
Pizza, pizza.
Yalnız arabanın ilk ayarlarını ben yapacağım için hani o yüzden ben sana döneyim bu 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 diye sorarım.
Ben Zentorno Pegasus. Pegasus yapacağım.
Zentorno yapamazsın.
Niye?
Zentorno için benim oyunu güncellemem lazım. Bu oyunu güncellemek için internet gerekiyor. Benim de anlatmıştım ya, internet şimdi birkaç gün sonra gelecek.
O zaman ne yapabilirim?
Başka bir araba yap işte, internetten seç.
Tamam seçeyim sana internet.
Zaten götün tek.
Travel and Transport. Sonra Furkan Göte gir. Tamam. Follow fuck you. Şunu yapacağım. Tabi bunun başka ayrıntıları da boyanıyorsa. Neyse hadi. Canımız olmayacak galiba.
Fantastic.
Ters.
Pizza, pizza, pizza.
Tamamdır, senin araban içeride.
11 dakika.
Oh, oh, yes, a major bonus, Jimmy best, Jimmy baby.
Uy.
I'm gonna take you oh,
O arabanın markası ne acaba?
Lamborghini.
Gangsters move, gangsters.
Onu açsana.
Olmayacak. Arabanı test ediyorum sen. Son arabanı sen süreceksin zaten hani. Yalnız video çok uzun sürüyor. Ben şimdilik kesiyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu da Alp'in arabası.
Göster.
Oh bitch, get all away bitch, get all away.
O bastırıyor bastırıyor acı.
Çok kötü lan bu araba. Ve ha kötü değil, yağmurdan çok kötü. Yağmurdan araba gitmiyor yalnız.
Oo.
Yağmurdan araba çok kötü oluyor.
Kanki süper. Woo.
Esas Moran.
Kanki başta mahvettin. Garajda da tamir edilmiyor.
Yok oğlum sen hiç süremezsin. Hiç süremez. Hayır, tamir ediliyor garajda da. Sen hiç süremezdin. Çok oğlum çok baksana, görmüyor musun araba bile gitmiyor.
Yağmur diye mi böyle?
Çok yağmur var, görmüyor musun tekerlekleri? Abi kim çekti bu? Hangi göt çekti bu araba? <laughs>
Oğlum kim çekti onu gerçekten?
Ne bileyim ben.
Bizim şeyimiz.
Şimdi karar verin diye iki arabayı da göstereceğim. Alp'inkini gördünüz zaten. Şimdi benimkini göstereceğim.
Benimkini de gördüler.
Bir de benimki oh bitch get all the way bitch get all the way. Benim önü kötü ya, arkası çok güzel.
Benimki de bence o kadar. Senden güzel olmuyor.
Evet arkadaşlar, bu bölüm de burada bitti. İyi akşamlar.